Herkese merhaba. Bugün kutu açılımı yapıyoruz. Yani kutu değil de paket. Bugün bu stres çarkı popitlerden aldık. Onlara bir bakacağız. Ayşe abi sen şunu şöyle tutabilir misin?
Hı hı.
Öyle tut. <laughs> Böyle tut. Azıcık şöyle. Ayşe Sıra bugün telefonu tutuyor.
Ben telefonu tutuyorum.
Bunu açayım.
Ay şuraya göstereyim.
Öyle göster. Şuraya. Böyle.
Tamam.
Hareket ettirmezsen. Tada. Hem böyle popit gibi basıyorsunuz hem de döndürüyor.
Yusuf sen, sen tut. Ben böyle göstereceğim.
Tamam, Ayşe Sınav azıcık oynasın göstersin.
Böyle de yapabiliyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Ayşe Sınav yerde yapıyor çünkü elinde yapamıyor.
Yorulursak böyle popitle de oynayabiliriz. Popit.
Popit.
Şöyle basıyoruz. Bunu Yusuf almış. Şöyle bir daha basayım da.
Biz azıcık pahalıya aldık. yirmi altı lira mı?
Yani ben bir daha döndürüyorum işte.
Ver ver ben de döndüreceğim.
Sonra son döndüm. Sıra ben tutuyorum.
Böyle büyük tutuyorum.
İşte sıra Yusuf döndürüyor.
Elimde de döndürebilirim. Azıcık şöyle tut.
Tuttum ya.
Hatta parmağımla durdurabilirim.
Yiğit, Yiğit hem de ama Yiğit oynamaz.
Parmağımla durdurabilirim.
Biz Yusuf'la oynuyoruz.
Ya da popitle. Popit de güzel ses çıkarıyor.
Sıra sen de basacaksın. Bir de şöyle de yapabiliriz. Size küçük topip sapışan topipleriniz varsa buna sapıştırabilirsiniz.
Ben şu topip
Dur, şunu sapıştırabilirsiniz. Böyle de uçuruyorsunuz.
yap yapışıyor. Bak şunu da döndürüyorum ben bazen. Bu da dönüyor.
Şöyle dönebiliyor isterseniz. Böyle yapın Yusuf dedi.
Tamam, artık videoyu bitirelim mi?
Popitle de oynuyor. Evet, bitirelim.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.